Orta Asya, Altaylar, Tanrı Dağları, Ötüken, bozkırlardan, başı dumanlı dağlardan, yaylalardan başlayan olağanüstü bir yolculuk. Kayalarda, kurganlarda, anıtlarda yaşayan, taşlara kazınan izler. Binlerce yıl içinde üç kıtaya destanlarla yayılan benzersiz bir hikaye. Düşmanlığa karşı amansız bir yiğitlik ve cesaretin, sancakların gölgesine yerleşen merhamet ve adaletin temsilcileri. Türkler, Horasan ve Maveraünnehir'de, Semerkant, Buhara ve Taşkent'te dünya tarihini değiştiren buluşma. Kubbelerden yansıyan seslerle Anadolu ve Avrupa'ya uzanarak kök salan seçkin birikim. Kervansaraylar, medreseler, darüşşifalar, rasathaneler, külliyeler. Bilim, düşünce ve sanatın yeni ve özgün sayfaları. İnsanlığın ortak mirasına damgasını vuran büyük bir medeniyet. Türklerin dünyası. Üç kıtaya destanlarla yayılan bu benzersiz hikaye, Bilge Kağan'ın deyişiyle doğuda gün doğusundan, batıda gün batısına, kuzeyde gece ortasından, güneyde gün ortasına kadar uzanan topraklardaki izleriyle önümüze açılıyor.
Avrupa Hun Devleti yıkıldıktan sonra Avrupa'daki Türk varlığı sona ermedi. Hatta tam tersine artarak devam etti. Hunlardan sonra Avrupa'ya ilerleyen ikinci büyük göç dalgası Avarlardı. 562 yılında Tuna bölgesine ulaştılar. Bu coğrafyadan Avrupa içlerine kadar yayıldılar.
Bizans İmparatorluğu'yla Türk boylarının ilk temasları 5. yüzyıla denk geliyor. Hunların Karadeniz'in kuzeyinden Balkanlara inmesi ilk adımı teşkil eder. Hunları takiben Avarlar, Avarları takiben Bulgarlar, sonrasında Peçenekler, Uzlar ve Kuman Kıpçaklar Tuna'yı geçerek Karadeniz'in kuzeyinden Balkanlara doğru ilerleyip Tuna Nehri'ni geçerek Bizans İmparatorluğu'yla temasta bulunmaya başlamışlardır.
Bir taraftan Slav kabilelerini hakimiyet altına alırken, diğer taraftan da Bizans'ı vergiye bağladılar. Birçok Avrupa şehrine akınlar düzenleyip kuşattılar ve Bizans'ın önemli sınır kalelerini ele geçirdiler. Avarların altın açısından zengin oldukları bilinmektedir. Arnavutluk'ta bulunan Prostovast hazinesi Avarlara aittir. Yine Avarlara ait binlerce mezar ve bu mezarlardan çıkarılan çeşitli arkeolojik buluntular Macaristan'dadır. Buluntulara göre Avarlar özellikle savaş aletlerinin yapımında ustaydılar. En önemli silahları ok, yay, zırh, kılıç ve mızraktı. Onlara okçu süvari bir halk denirdi. Avarların kılıçları çok ünlüdür. En önemli özelliği iki tarafının da keskin olmasıdır. Kılıç kınları ise altın levhalarla süslenmiştir. Üzengiyi Avrupa'ya Avarlar getirdi. Ayrıca mızrak, zırh ve kıyafetleri Bizans tarafından benimsendi. Avarlara ait mezarlardan çıkarılan eşyalarda hayvan mücadele figürleriyle bitki resimleri en fazla rastlanan motiflerdir. Figürlerin bolca resmedildiği eşyaların başındaysa kemerler bulunur. Şöhretin göstergesi olan kemerler altından yapılırdı. Avarlar kadar olmasa da Karadeniz'in kuzeyiyle Kafkasya'da önemli rol oynayan Türk boylarından biri de Sabirlerdir. Sapan, yol değiştiren, serbest dolaşan anlamına gelen Sabirler, diğer Türk kavimleri gibi tarihi Türk yurdundan çıkarak önce Kafkaslara yerleştiler. Ardından Yayık ve İdil nehirlerini geçtiler.
Anadolu'ya girerek Kayseri, Ankara, Konya havalisine kadar ilerlediler. Ancak Sabirler tarih sahnesinde fazla kalamadılar. Sasani, Avar ve Bizans'tan gelen darbelerle Sabir hakimiyeti son buldu. Hakim oldukları bölge Batı Göktürklerin eline geçti. Sabirlere mensup boylar hem Hazar hem de İdil Bulgar devletlerini oluşturan boylardır. Sibirya'nın adı ise Sabir kavminden gelmektedir. Sabirlerin yaşadığı coğrafyada Sabir adı yerine Hazar kullanıldı. 6. yüzyıldan itibaren Hazarlar, Çin, Bizans ve İslam kaynaklarında yer almaya başladı. Hazar Devleti, İdil, Yayık, Don ve Kuban nehirleri havzasındaydı ve 9. yüzyılda Doğu Avrupa'nın en büyük devletlerinden biri haline geldi. Hazarlar, Arapların Kafkasya'da ilerlemesini engellediler. Arapların güçlü olduğu bir dönemde onlara karşı koyabilmeleri, Hazar Devleti'nin gücünü göstermesi açısından önemlidir. Ancak başta Ruslar, Peçenekler, Kıpçaklar olmak üzere özellikle dış düşmanların saldırısı yüzünden devlet 10. yüzyılın sonlarında zayıfladı.
Kuman Kıpçakların ve Uzların Peçenekleri ileriye doğru itmeleri yine bu dönemde gerçekten de o coğrafyanın en büyük devletlerinden biri olan Hazar Devleti'ni bir anlamda iktaya uğratmıştır. Duraklama dönemine sokmuştur. Neden? Çünkü bu sırada tabii ki siyasi anlamda bir üstünlüğünüz olabilir ama bunun yanı sıra ticaretten de önemli pay elde etmek zorundasınız.
Kırım ve Polonya'da yaşayan Karaim Türk halkı Hazarların devamı sayılmaktadır. Sovyet arkeologlara göre Hazarlar ileri bir medeniyet seviyesine erişmişlerdi. Evler ağaçtan yapılır, üstleri keçeyle örtülürdü. Ayrıca inşaatta tuğla da kullanılırdı. Hazar Kalesi olan Serkel'deki dehlizlerde Hazar yapımı mücevherler, süslü tabaklar, ayna gibi çeşitli süs eşyaları bulundu. Bu eserlere göre Hazarlarda altın ve gümüş işlemeciliği gelişmiştir. Süs ve giyime düşkün oldukları görülür. Doğu Avrupa tarihinde önemli rol oynayan kavimlerden ikisi Ogurlar ve Bulgarlardır.
Attila'nın ölümünün ardından iki oğlu da Bizans ve Germen kabileleriyle yaptıkları savaş sonucunda öldüler. Attila'nın en küçük oğlu İrnik ise hakimiyetini sürdürmek için yaptığı mücadeleyi kaybetti ve Orta Avrupa'da tutunamayacağını anladı. Çevresinde kalan Hunlarla birlikte Kuzeybatı Karadeniz kıyılarına ulaştı. Burada Ogur boylarıyla karşılaşan Hunlar zamanla bu Türk boylarıyla karıştı ve Bulgar adını aldılar.
Уже появились в степях
Hunlar artık Doğu Avrupa bozkırlarına geldiler.
Наши
Çoğunluk Bulgarları bizim atalarımız olarak kabul ediyor ve onların Hunlarla, Hunların dalgasıyla birlikte Doğu Avrupa bozkırlarına geldiği düşünülüyor.
вместе с гуннами. Вопрос были
Ama orada karşımıza başka bir soru çıkıyor. Acaba Bulgarların içindeler miydi? Yoksa Hunların içinde ayrı kabileleri mi vardı? Ve hatta daha sonra Doğu Avrupa'daki Bulgarlar onlardan mı oluşmuştu?
Булгары.
Bulgamak fiilinden türemiş olan Bulgar sözcüğü karışmak, karıştırılmak, karışmış olmak anlamına gelir.
Вот в это время, в общем, возникло первое самостоятельное государство Кубрата.
İlk bağımsız devlet, Büyük Bulgar Hanlığı, Kübrat'ın.
Довольно-таки хорошо знают.
Bu dönem çok iyi bilinir.
Археологических памятников
Bu dönemle ilgili arkeolojik izler çok az sayıda ama yazılı kaynaklarda birçok bilgiye ulaşabiliyorsunuz.
Государства, правда,
630-660 yılları arasında çok kısa bir süre var olmasına rağmen o bir ilk devletti. Fakat Kübrat'ın ölümünden sonra dağılmıştır. Bir kısmı Tuna Nehri'ne doğru, diğer kısmı bizim buraya, yani Orta Volga bölgesine doğru gitmiştir.
На территории Среднего Поволжья.
Ogurların dahil olduğu Bulgar grubu ise İdil ve Kama nehirlerinin birleştikleri sahaya çekildiler. Bu bölgedeki Bulgarlar İdil Nehri kıyısına yayılmaları nedeniyle ve diğer coğrafyadaki Bulgar gruplarından ayırt edilmeleri için İdil Bulgarları olarak adlandırılır.
Болгарский след или вот эта цивилизация, что мы говорим.
Bulgar uygarlığı dediğimiz tüm Volga Nehri boyunca, Kama Nehri boyunca, Vyatka bölgesi ve Ural bölgesine kadar 9 ve 10. yüzyılda çok iyi keşfedilmişti. Aynı zamanda Bulgarlar Tuna bölgesine de geliyorlar.
Мощное государство.
Pliska bölgesinde güçlü, etkili bir devlet kuruyorlar.
В Венгрии оседает.
Bulgarlar, Ugorlarla birlikte Macaristan'ı kuruyorlar.
И они
Don Nehri üzerinde Kırım'da yerleşiyorlar.
в Крыму, они
Orada Hazarlarla karışıyorlar.
был с хазарами.
Çünkü Hazar Kağanlığı'nda Bulgarlar da temel unsurlardan biriydi.
Знаете,
Hazarlar da Türk kökenlidir.
То есть, получается, когда мы
Yani Bulgar uygarlığına baktığımızda Ural'dan başlayarak Volga'da daha belirgin olmak üzere sonra Volga'dan Tuna'ya kadar olan bölgede bu zincir iyi takip edilebilir.
болгарской то более ясно цепочка
Kültürleri de benzerdir.
культуры, она идентична.
Tuna Bulgar Devleti'nin sınırları ise Besarabya ile Dobruca'yı da içine alarak Bulgaristan, Karadeniz ve Balkan geçitlerine kadar uzandı. Arkeolojik kazılarda Tuna Bulgarlarına dair pek çok buluntu çıkarıldı. Süs eşyaları, gümüş düğmeler, yüzük, bilezik gibi takılardaki işlemeler kuyumculuğun gelişmiş olduğunu göstermektedir. Hazarların zayıfladığı dönemde Doğu Avrupa'da başka bir Türk boyu olan Peçenekler görülür.
Peçenekler miladın ilk yıllarına itibaren Isık Gölü ile İli Havzası içerisinde yaşamışlar. Daha sonra da diğer Türk kavimlerinde olduğu gibi çeşitli sebepler yüzünden batıya doğru göç etmişlerdir. Tabii bu göçü tetikleyen birkaç sebep vardır. Bunlardan bir tanesi Peçeneklerin kendi içlerinde bir konfederasyon şeklinde yaşamaları ve çeşitli boylardan oluşmalarıdır. Bu boyların birbirleriyle olan münasebetleri zaman içerisinde en yüksek doruğuna çıkmış ve bunlar yine zaman içerisinde kendi milli devletlerini veyahut da teşekküllerini kurmak için harekete geçmişlerdir.
Göktürklere bağlı boylardan biri olan Peçenekler, 9. yüzyılın sonunda Karadeniz'in kuzeyine geldiler.
Peçenek Bizans'ın tarihinde çok ayrı bir yeri vardır. Nasıl ki Rus'un tarihinde olduğu gibi. Hazar Devleti gerçekten de kendisiyle belki de kendisinin arkasından gelen Türk devletlerini ve boylarını bir anlamda gözetleyebilmek için veyahut da kendi idaresi altında tutabilmek için Kiev'de bir devletin kuruluşuna, ki buna tabi Bizans'a karşı da güçlü bir devlet politikası çizdiği için ağırlık vermiştir. Ancak şunu söyleyebilirim. Özellikle Peçenekler Hazarların yapmış oldukları bu planı akamete uğratan bir siyasi politika izlemişlerdir. Zira diğer Türk boylarında olmayan bir özellik var. Çok fazla seri ve askeri anlamda da çok güçlüler.
Türklerin dünya tarihine bağışladığı çok önemli hasletleri, özellikleri vardır. Bunlardan bir tanesi askeri yönümüzdür. Askeri teçhizatlar ve taktiklerimizdir. Bir diğeri ise devlet teşkilatımızdır ki sağ ve sol olarak ayrılır ve merkez olarak yönetilir. Bir diğeri ise hukukumuz yani töremizdir. Ama kültür açısından da demiri işlememiz ve demiri Türk ve dünya milletlerinin hizmetine sunmamız işte bu askeri anlamdaki başarılarımızı da beraberinde getirmiştir.
Peçenekler, Hazarlara büyük zarar verdikleri gibi, Karadeniz'in kuzeyine gelişlerinden itibaren Ruslarla mücadeleye giriştiler.
Ruslar aslında Hazarların inisiyatifiyle kurmuş oldukları Kiev Kinyezliğini Peçeneklerin hilafına Karadeniz'e doğru uzatmaya başlamışlardır sınırlarına. Tabii Peçenekler de aynı şekilde kendileri Karadeniz'in kuzeyindeki bozkırlara vakıf olmak, sahip olmak istedikleri için de Ruslarla bir mücadele içerisine girmişlerdir.
Uzların arkasındansa Kıpçaklar geldi. Nitekim Kıpçaklar yalnızca Uzları değil, Peçenekleri de takip ettiler ve 1091'de son darbeyi vurdular.
29 Nisan 1091 tarihinde Peçenek milleti tarih sahnesinden silindi. Evet, Peçenek milleti tarih sahnesinden silindi. Ancak belli bir kısmı bugünkü Şumnu yakınlarında Yüztepe denilen yere gelerek yerleşmişler ve burada varlıklarını Osmanlı Devleti gelinceye kadar devam ettirmişlerdir. Tabi yine Bizans Devleti'nin Anadolu topraklarında ücretli asker olarak görevlendirdiği Peçenekler de daha sonra Anadolu'nun belirli yerlerine yerleşmişlerdir.
Peçeneklerden günümüze kalan sanat eserlerinden en önemlisi Nagy Szent Miklos hazinesidir. Bu hazine başta altın çanak, tabak, sürahi olmak üzere 23 parçadan oluşur. Altın kaplar üzerindeki Göktürk alfabeli yazı Peçeneklere aittir.
Peçeneklerin dilinin yapılan çeşitli araştırmalar neticesinde ki Macar tarihçileri bu noktada gerçekten de çok fazla çalışmışlardır. Şunu söyleyebiliriz. Kıpçak Türkçesi ile benzerlikler göstermektedir. Peçenek Türkçesi eşittir Kıpçak Türkçesi diyebiliriz.
Bu Kıpçaklar İrteş'ten Ural'a kadar stepte oturmuş. Ve bu step Kıpçak deşti olmuş.
Sonra kısımları bütün dünya gelmiş. Mısır'a kadar, Hungaristan'a kadar, Lehistan'a kadar. Çünkü bir yerde çok at olmaz. Yem yok. Ve düşmanları çok. Onun için bu Kıpçaklar dünya yüzünde dağılmış.
Kıpçaklar 11. yüzyılın ortalarında Uzları ve Peçenekleri mağlup ederek Karadeniz'in kuzeyine yerleştiler. Kıpçaklara atfen bu coğrafya Deşti Kıpçak olarak anıldı. Kıpçaklar Karadeniz'in kuzeyine yerleştikten sonra aynen Peçenekler gibi Ruslarla çok sayıda savaşa girdi. Bu savaşlara rağmen Kıpçaklarla Ruslar Moğol seferi sırasında birlikte hareket ettiler. Ancak bu ittifak Moğolları durdurmaya yetmedi. Her iki halk da Moğollar tarafından hakimiyet altına alındı. Kıpçakların dünyanın dört bir tarafında kurulan Türk devletlerinde önemli rolleri oldu.
Ben bir Kıpçak köyünün yanında doğdum. Son Kıpçaklar köyünde, başka Kıpçaklar köyünde östüm. Bala zamanında oynarken annesi diyor başka balanın, "Balacığım." So, o zamandan diyor, ne diyor? O balacığım bu. Rusça diyor, detoçka, çocuğum, çocuğum.
Altın Ordu'nun esas kitlesini oluşturdukları gibi Eyyubi, Memlük, Delhi Türk Sultanlığı gibi devletlerde önemli ölçüde Kıpçak nüfusu vardı ve devletin yönetiminde de bulundular. Avrupa'daki Türk kavimleri günümüzde varlıklarını başka isimlerle sürdüren topluluklarla karıştılar. Macarlar ise kendi adlarını muhafaza etmeyi başardılar. Batı Sibirya'daki Ugor ve Türk kökenli kavimlerin karışımından meydana geldikleri düşünülen Macarlar, 4. yüzyılda Hun akınları neticesinde İdil Nehri boyuna gelmişlerdi.
Burada Macarlar, Türk kökenli Ogur ve Bulgarlarla kaynaşıp Hazar topraklarına yerleştiler. 9. yüzyıldan itibaren Macarlar batıya doğru göç etmeye başladılar. Başta Aşağı Tuna, ardından Karpatlara geldiler ve bugün bulundukları coğrafyaya kesin olarak yerleştiler. Macarların yaşadığı coğrafya Magna Hungaria yani Büyük Macaristan olarak adlandırılırdı. Batı'da kendilerine eskiden beri Hun deniliyordu. Yine kendilerine Türkler Macarların babası, Fin Ugorlar ise anasıdır denilmektedir. Orta Asya ve batısındaki birçok bölgede Türkler, yıldızı parlayan ve sönen veya başka bir güce dönüşen birçok devlet kurdular. Yerleştikleri bölgelere kültürlerini de beraber taşıdılar. Bu ortak kültür, farklı zaman ve bölgelerde yaşamış olmalarına rağmen Türklerin tarihini takip etmeyi mümkün kılar. En önemli kültür öğelerinden biri ise müziktir.
Kitabı Dede Korkut'ta Segrek Bey düşmanına kılıcını çektiği halde elinde kopuz görünce vurmaktan vazgeçer ve şöyle der. Mere kafir, dedem Korkut kopuzu hürmetine kılıcımı çalmadım. Elinde kopuz olmayaydı seni iki kılar idim. Evet, Türk müziğinde belki çok önemli bir cümle bu. Çünkü kopuza hürmetten düşmanının bile bağışlanması söz konusu. Elinde kopuz olduğu için ona hürmetle bir düşmanı affetmekten bahsediyor Kitab-ı Dede Korkut. Türk müziğiyle ilgili en eski kayıtları biz Çinlilerde görüyoruz. Türklerde geçmişte not tutma alışkanlığı olmadığı için Çinliler her şeyi yazıya geçirmişler ve Çin kaynaklarında Türk müziğiyle ilgili oldukça fazla bilgilere sahip olabiliyoruz. Türk-Çin ilişkileri de burada önemli tabii. Kansu bölgesinde Türklerin milattan önce 3000 yıllarında bir kültür merkezi oluşturduklarını biliyoruz. Demek ki o tarihlere kadar bir Çin etkileşimi de var. Dolayısıyla Çin kaynaklarında Türk müziğiyle ilgili çok şey olsa gerek diye bakıyoruz. En önemlilerinden bir tanesi enstrümanlarla ilgili Çinlilerin bugün hala çaldıkları pipa diye bir çalgı var. Bir teoriye göre pipa kelimesi Çince'de Pi ve pa heceleri mızrabın yukarıdan aşağı vururken çıkardığı ses ve alttan yukarı vururken çıkardığı ses gibi açıklanıyor. Bir başka teoriye göre de kopuz kelimesinden Çince'ye dönüşürken bu hale geldiği iddia ediliyor. Çünkü Çin kaynaklarında kopuzu bazen uyupu şeklinde yazıldığını da görüyoruz. Türk kültürünün çalgıları büyük ölçüde, yani o büyük coğrafyada bir ortaklık gösteriyor. Tabii ki küçük farklılıkları var ama form olarak benzerliklerden veya kullanım amaçları açısından benzerliklerden dolayı biz bunu yine bir bütün halinde değerlendirebiliyoruz çok rahatlıkla. Nefesli çalgılarımız var. Bir nay ya da ney sözü bütün Türk dünyasında geçerli. Hepsinde birbirine aşağı yukarı benzeyen bir çalgı. Yani Anadolu'da bu belki biraz daha uzun, Özbekistan'da biraz kısalıyor. Kazakistan'da biraz farklı bir malzemeden yapılıyor. Başkurtlarda ve Tatarlarda bir kuray denilen bir ağaçtan yapıldığı için ismi kuray oluyor. Ama sonuçta böyle bir ortak çalgıdan söz etmek mümkün. Yine daha önce de söz ettik, zurna bütün Türk dünyasında, hatta Kore'ye, Çin'e kadar gitmiş ve Avrupa'da da Balkanlara kadar uzanmış, davulla birlikte çalınan, her zaman davulla, her bölgede davulla birlikte çalınan bir enstrüman olarak karşımıza çıkıyor. Bağlama ve bunun akrabaları olan dutar, dombra, zilçe dediğimiz toşbulura kadar giden bir form var. Tel sayısı genellikle Orta Asya'da 2'dir enstrümanların tel sayısı. Batıya doğru geldikçe bu çoğalmıştır. Muhtemelen diğer kültürlerin tesiri veya şehir müziklerindeki ihtiyaçlar burada rol oynar. Yine doğuda da şehir müziklerinde dutarın yanı sıra meclislerde çalınan, orkestralarda çalınan tambur gibi çalgılar ön plana çıkmakta. Şehir ve makamsal müziğin icracısı olarak. Anadolu'daki bağlama ailesi ve bunun akrabaları olan doğuya doğru gittikçe Türkmen dutarı, Özbek dutarı, Uygur dutarı ve tamburlar bir aile olarak değerlendirilebilir. Hepsinin formları birbirine benziyor. Tambur, setar gibi örnekleri daha çok şehir müziğinde görüyoruz. Bunlar metal telli ama dutarlar Bağırsak veya ipekten yapılan tellerle çalınıyorlar. Dutar, iki telli olan bu dutar ailesi bir tek Türkmenistan'da metal tele geçmiş ama onun da tarihini biliyoruz. Yani son yüzyılda metal tel kullanılmaya başlamış. Ondan önce yine ipekten hazırlanan teller kullanılıyor ve tezene, yani mızrap kullanmadan parmaklarla çalınan çalgılar bunlar. Oysa tambur ailesi mızraplı çalınıyor. Yine şehir müzik orkestralarında kullanılan çenk, santur, kanun gibi bir aile var. Bunun da daha Sibirya bölgelerinde cetigen gibi yatay bir tabla üzerinde tellerin olduğu ve bir sopayla vurularak ya da tırnaklarla çalınan bir çalgı. Bugünkü kanunun değişik formlardaki akrabaları diye bunlardan bahsedebiliriz. İçlerinde çenk belki biraz değişim göstermiş. Çünkü çenk yatay bir tabla üzerinde değil, artık dikey bir pozisyona geçmiş. Yani Batı müziğindeki arp benzeri kucakta dik tutularak çalınmış bir çalgı. O da yine Selçuklu ve Osmanlı'da kullanılmış, herhalde 17. yüzyıldan sonra terk edilmiş, yerini kanuna bırakmış bir çalgı. Bu da şunu gösteriyor ki bu kültür, yani çevrede başka baskılar, etkiler olmasa bile kendi içerisinde bir dinamiği var ve sürekli değişim gösteriyor.